Kibele Tarot'tan herkese merhabalar. Aklınızdaki kişilere bir soralım. Neden tepkisizler? Neden aranızdaki durumu değiştirmek, düzeltmek için bir şey yapmıyorlar? Şeklinde bir soralım istiyorum. Yine zamansız zamana niyet alıyorum. Sadece takipçilerime beğeni ve yorumlarla etkileşim bırakanlara gelsin. Evet, şöyle bir bakalım. Enerjileriniz enerjim, niyetleriniz niyetim olsun. Oo. Şimdi burada araya üçüncü kişi etkisi girmiş. Uzaklık olabilir, mesafe olabilir. Bu uzaklık hem ayrılık durumu olabilir hem zaten ayrılık da var. Burada duyguları olmasına rağmen çekip gitmek durumunda kalmış. Parayla ilgili mevzular olabilir. Yine aranızda sorun olan uzaklık yine aranızda yol mesafesi olabilir. Evet, uzak mesafe ilişkisi dediğimiz olay yani. Sizi yarım şekilde bırakarak gitmiş. Yeniden bir başlangıç düşünüyor ama aranızdaki sorunların başında burada sizin ondan stabil bir ilişki beklemeniz. Yani ciddiyet beklemeniz, sorumluluk almasını istemeniz, uyumsuz olduğunuz belki durumlarla ilgili ya da onun onda beğenmediğiniz durumlarla ilgili onun bazı şeyleri değiştirmesini istemeniz. <laughs> O da bunları yapmaktansa çareyi çekip gitmekte bulmuş. Her şey bir anda yıkılmış, bitmiş gibi görünüyor. Aslında sizin ondan istediğiniz tek şey kendisini güncellemesi. Ama o hep olduğu yerde sayıyor. Ve bu da size güven vermiyor. Siz ondan güven istiyorsunuz. Onun yanında güven duymak istiyorsunuz. İlişkiye güven duymak, hissetmek istiyorsunuz. Bu ilişkinin geleceğiyle ilgili güven duygusunu istiyorsunuz. Bütün bunları da size veremediği için sıkıştığı noktada kaçmayı tercih etmiş. Dediğim gibi araya üçüncü durumlar girmiş olabilir. Kişi etkisi olabilir. Dediğim gibi partner etkisi, uzaklık olabilir. Aile, çevre. Artık siz kendi durumunuza göre alın. Para durumları yine aranıza girmiş olabilir. Dediğim gibi bazı değişimleri kabul etmemesi. Bunlara karşı böyle bir direnç durumları olabilir. Yani sizinle ilgili hiç adaletli olmamış, size karşı adil olmamış, bu ilişkinin geleceğiyle ilgili adil olmamış. Bakalım. Bakar mısınız? Siz bu ilişkiden her şeyden önce bir gelecek istiyorsunuz. Yani ilişkinin geleceğiyle ilgili güven duymak istiyorsunuz her şeyden önce. Neden bunu değiştirmiyor sorusuna gelince, o şu anda ne istediğini bilmediği bir enerji durumu söz konusunda. Yani bir içsel muhakemesi var, bir şeyleri düşünüyor, tartıyor ama sıkıştığı anda kaçmayı tercih ediyor. Ya parayla ilgili mevzularla ilgili böyle kafasında derin düşünceleri var. Bu ilişkinin geleceğini hazırlayacak o gücü bulamıyor kendinde. Bununla ilgili zaman kazanmaya çalışıyor olabilir yine aynı şekilde. Şunu söyleyebilirim. Siz aklınızdaki kişilerden statü ve belki de parayla ilgili mevzularda ondan bir tık üstte olabilirsiniz. Üstün olabilirsiniz aslında. Bu da onda böyle bir nasıl denir, eziklik durumu da oluşturabilir. Bakalım, devam edelim. Yani sizin gelecekle ilgili güven hissedeceğiniz, böyle düşündüğünüz yerde size hemen soğuk enerjilere geçiyor ve sizi mutsuz bir enerjide bırakıyor. Aynı zamanda kendisi de böyle bir enerjinin içine çekiliyor tabii ki de. Çok ağırdan alıyor arkadaşlar. Bazı şeyleri çok ağırdan alıyor. Neden bu kadar sessiz? Neden bir şeyleri değiştirmek için bir şey yapmıyor? Çok ağır birisi, çok pasif, basiretsiz bir enerjide. Yani kendi hayatında bir türlü o dengeyi tutturamadığı için de bu dengeyi size sağlayamıyor. Her şeyden önemlisi bu. Bu kişiyle olur mu? Ya <laughs> böyle gider mi diye bir sormak istiyorum ben. Bakar mısınız sizi nasıl böyle bir çıkmazın içinde bırakıyor, eli kolu bağlı durumlarda yani.
Belirsiz durumların getirdiği kaygılarla ilgili sizi böyle bir durumda bırakıyor. Yani şu an hayatıyla ilgili düz mantık ilerliyor diyebiliriz. Evet, bir üç kart daha alalım bakalım. Sizden sakladığı bazı şeyler olabilir bu arada. Bunlar açığa çıkacak görünüyor. Aydınlığa kavuşması gereken durumlar var aranızda. Yine bir içsel muhakeme ve ruhsal uyanış var burada. Bir şeylerin farkına varacak. Evet, size değer veren bir enerjide kendi çapında değer veriyor. <laughs> Bütün bunlardan sonra bu nasıl değer abla diyorsunuz. Bunu duyar gibiyim. Evet, ben de katılıyorum size. <laughs> Size değer veriyor. Peki ne olacak? Bu ilişkinin geleceği ne olacak? Hadi ona da bakalım. Şimdi eğer bir bekleme durumunda tutuyorsa sizi, uzatmalı ilişki gibi bir durumda tutuyorsa, diyor ki ben şu an bekliyorum ama sana istediğin şekilde duygusal adımla hazırlık içindeyim. O duygusal adımı, senin istediğin adımları atacağım diyor. Çünkü bu ilişkinin bir de siz kraliçe enerjisindesiniz. Bakar mısınız? Yani onda Joker vardı, yeniden başlangıç, prens enerjileri vardı. Yani her şekilde siz ondan üstün görünüyorsunuz. Enerji anlamında, para anlamında, statü anlamında, her anlamda ondan üstünsünüz arkadaşlar. Belki bunun böyle bir içsel ezikliğini de yaşıyor olabilir. Çünkü duygusal sevecensin, beni sahipleniyorsun, ilişkiyi sahipleniyorsun. Aslında bu kadar bekletilmeyi hak etmiyorsun. Sen çok değerli birisin diyor. İmparatoriçe değerindesiniz. Bakar mısınız? Ve bunun farkında. Bunu kendinize yaşatmayın. Yani yine gelecek tabii ki, uzaksanız, şu an bir mesafe koyduysa size geliş enerjisi var burada ama ben buradan sizin istediğiniz şekilde bir durum çıkacağını düşünmüyorum. Hep bu şekilde sizi yarım bırakacak gibi görünüyor şu anda da. Yani sizin hak ettiğiniz o tamamlanma enerjisi, aile olma, yuva olma, bu ilişkiyle ilgili güven duygusunu size yani şu anki enerjilerde şunu veremeyecek gibi duruyor. Yani bakar mısın, bir adım hazırlığı içinde sonra tekrar diyor acaba beklemeli miyim? Yani böyle kendi içinde bile ikircikler var. Yani net değil. Kendi içinde bile net değil. Çünkü neden? Burada söylemişti zaten. Benim hayatımın bir dengesi yok ki sana o dengeli, o beklediğin o dengeyi ya da geleceği ben şu andaki şartlarla veremem. Çünkü parasal olarak bile buna hazır değil. Bir de bakar mısınız, şu anda zaten mutsuz bir enerjide ve sizi de mutsuz ediyor. Enerji anlamında sizi de dibe çekiyor. Evet. Bir de enerji kartı çekelim buraya. Biz hemen şöyle bir bakalım buradan almamız gereken mesaj neymiş? Ani gelişmeler ve değişimler söz konusu olabilir diyor. Beklenmedik durumlara hazırlıklı olun. Bakın burada bile bir uyum ve denge arayışı var. Bakın işte yani tam bir sağlaması gibi oluyor. O yüzden bu kartları çok seviyorum. Bir de Oracle destesi alalım her zamanki gibi. Bakalım onlar ne diyecek bize. Bakın yine ay, yine belirsizlikler. Burada olduğu gibi. Yani belirsiz durumların getirdiği kaygılar bu ilişki üzerinde bir süre daha böyle etkisi olacak gibi duruyor o durumların. Diğer Oracle destemizden de bir alalım. Evet. Oo, bakar mısınız buradan da fare geldi. Hakkın yenmesi durumu, hırsızlık durumu. Size hakkınızı teslim etmeyen bir enerjide. Araya yine negatif etkenlerin girme olayları. Hani dediğim gibi bu üçüncü durumlar, şunlar. Alabilirsem şayet. <laughs> Evet, şurada. Yani duyguları olmasına rağmen bu şartları size veremediği için de sürekli bir kaçış enerjisinde arkadaşlar. Evet, buraya bir kart. Ay kehanetinden bir alalım. Bakalım o ne diyecek bu ilişki için. Öyle bitirelim. Ay kehaneti destemizden de. Hemen şöyle. Evet, buradan da önceliklerinizi sıralayın diyor. Görüyor musunuz? Yani sizin önceliğiniz nedir? Siz önce kendi istediğinizi, ne istediğinizi aslında bulun. Yani bu kişiyle bu şekilde ilerlemek mi istiyorsunuz? Sizin önceliğiniz nedir? İlişkide netlik midir? İlişkinin geleceği midir? Size güven vermesi midir? Bunları bu kişi size sağlayabilir mi? Bence bunları gözden geçirin derim ben. Aldık, kabul ettik. Şifalar olsun.